Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim. Milliyetçi Hareket Partisi grup önerisinin aleyhinde ilk konuşmacı Sayın Mehmet Erdoğan, Adıyaman Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, MHP grup önerisinin aleyhinde söz almış bulunmaktayım. Sizleri saygıyla selamlarım. Tarım sektörü 21. yüzyılın en önemli sektörlerinden birisi. Dünyada artan nüfusu düşündüğünüzde, küresel ısınmanın dikkate alındığında, artan tüketici taleplerinin, çeşitlenen tüketici taleplerinin dikkate alındığında gerçekten tarım sektörünün ne kadar önemli olduğunun farkındayız. Ülkemizin hem gıda güvenliği açısından, vatandaşımızın temiz, sağlıklı ve uygun maliyetlerle beslenmesi bakımından, istihdam, ihracat, refah bakımından, aynı zamanda kırsal alandaki nüfusumuzun bu bölgelerde tutunabilmesi noktasında da tarım sektörünün ne kadar önemli olduğunun bilincindeyiz. Dolayısıyla AK Parti iktidarları boyunca tarımda uygulanan desteklerle, yapılan çalışmalarla tarımsal ekonomik büyüklükte ülkemiz dünyada 7. Avrupa Birliği ülkeleri arasında 1. sıraya yükselmiştir. Tarımsal gayri safi yurt içi hasılamız 23 milyar dolardan 62 milyar dolara çıkmış, 3 kata bir yakın artış gerçekleşmiştir. Tarımsal ürünlerdeki ihracatımız 4 milyar dolardan 18 milyar dolara çıkmıştır. Tarımın kullandığı ham maddeler, tarımsal ham maddeler, sanayide kullanılan kauçuk dahil olmak üzere bütün tarım ithalatını ham maddeleri bile dahil etsek, Türkiye net bir tarım ihracatçısıdır. 2002 yılında 161 ülkeye 1480 çeşit tarım ürünü ihraç edilirken, 2013 yılında 192 ülkeye 1681 çeşit tarım ürünü ihracatı gerçekleştirilir. Türkiye gıda maddelerinde dış ticaretinde net ihracatçı bir ülkedir. 10 yıllık dönem içerisinde tarımsal gıda maddeleri dış ticaret fazlamız 43 milyar dolar olmuştur. Bu tabi yapılan desteklemelerle olmuştur. 2013 yılında 8 milyar 750 milyon dolar bir tarımsal destekleme ödemesi yapılırken inşallah 2014 yılında 10 milyar TL'ye yakın bir ödeme yapılacak. Bu destekler neyi getiriyor? Üretim artışlarını getiriyor. 2013 yılında Türkiye'nin toplam tahıl üretiminde ciddi artışlar var. 10 yıllık periyoda baktığımızda toplam tahıl üretimindeki artışlar şu şekilde. 2013 yılında buğday Cumhuriyet tarihinin rekorlarını kırar. 22 milyon tonluk bir üretimle, mısır 5.9 milyon tonla, çeltik 900 bin tonla rekor bir artış olur. Ayçiçeği 1,5 milyon tonluk üretimle Cumhuriyet tarihinin bugüne kadarki en önemli rekorunu gerçekleştirir. Toplam meyve üretiminde 10 yılda 13 milyon tondan 18 milyon tona bir yükseliş var. %35 oranında bir artış vardır.
Toplam sebze üretiminde 25 milyon tondan 28,5 milyon tona yaklaşan bir yükseliş var. İşte AK Parti hükümetleri döneminde başlatılan ilave destekler var. Daha önceden verilmeyen destekler var. Bu verilen destekler AK Parti döneminde verimliliği etkileyen, randımanı, üretimi destekleyen desteklemeler. 2014 yılında 63 kalemde destek veriliyor. 2002 yılında ne yazık ki verilen destek 10 kalemden müteşekkildi. Kuşkusuz bunlar çiftçimizin hem üretim gücünü etkilemiş olumlu düzeyde hem de Türkiye'nin milli gelirine, sanayisine önemli katkılar sağlamıştır. En basiti, dünyanın her yerinde çiftçiler tarımsal kredi kullanır. Türkiye'de 2002 tarihinde çiftçilerimiz 530 milyon TL kredi kullanırken, Ziraat Bankası Tarım Kredi Kooperatifleri toplamında 2013 yılında 17 milyar TL'lik bir tarımsal kredi kullanılır. 2002 yılındaki Ziraat Bankası'na geri dönüş oranları %38 iken 2013 yılında %98'leri bulan bir artış vardır. Evet, kiraz üreticilerinin sıkıntıları var, üreticilerimize yaptığımız destekler var, yapılan çalışmalar var. Bunları yeterli mi görüyoruz? Hayır, yeterli görmüyoruz. Dünyadaki kiraz üretiminde birinci sıradayız. Alan olarak 310 bin dekardan 764 bin dekara bir artış varken, dekar başına alınan üretimde de, ürün değişikliğinde de bir fazlalık var. Dekara 908 kilogram alınırken 2013 yılında 1 ton 148 kilograma yükseltilmiştir. Bunlar sertifikalı fidan destekleriyle, mazot, gübre, toprak analiz destekleriyle, organik tarım, iyi tarım destekleriyle yapılan artışların bir kısmıdır. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi, %50 makine ekipman hibe destekleri de bu bölgelerimizde bütün çiftçilerimiz olduğu gibi verilmektedir. Düşük faizli tarımsal krediler yine bu bölgelerde de verilmektedir. Doğrudur. Dolu ve don afetinden dolayı birçok bölgede çiftçilerimiz, meyve sebze üreticilerimiz bir sıkıntı yaşamakta. Bunlarla ilgili hem Tarsim alanındaki çalışmalar devam ediyor, hem çiftçilerimizin kredi borçlarının ertelenmesiyle ilgili çalışmalar, bunlar da devam ediyor. Gerekli çalışmalar zaten yapıldı. Ama şunu da paylaşmakta fayda var. Evet, biz çiftçimizi her zaman destekliyoruz, her zaman üreticimizin yanındayız. Ama şunun da bilinmesi lazım. 2001 yılında gübre desteğini kaldıranların, 2001 yılında Toprak Mahsulleri Ofisi'ne fiyat desteklemesi yapılması gerektiği çiftçilerle ilgili fiyat desteklemeyi kaldıranların, artı afetten zarar gören muhtaç çiftçilere ödünç tohumluk verilmesi kararını kaldıranların, evet, onların yaptıklarıyla AK Parti iktidarı döneminde yapılanların da mukayese edilmesi gerektiği göz önündedir. Yaptıklarımız vardır ama daha yapacağımız çalışmalar, kat edeceğimiz, alınması gereken hizmetler de vardır diyorum. Bu vesileyle sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Çiftçimizin her zaman yanında olduğumuzu belirtiyorum.